Şu anda bir buğday tarlasındayız. Buğday hasatı yapılmış. Bu yıl bizi gerçekten derinden üzen, ardı ardına Türkiye'nin değişik bölgelerinde biçilmemiş, başaklar yerinde buğday tarlalarının yakılması. Yıllardır bu ülkede buğday hasat edildikten sonra anızlar yakılır. Elbette bu da yanlış bir iş. Ama buğday başağı varken, henüz hasat yapılmamışken Türkiye'nin birçok bölgesinde hem de çok yüksek oranda buğday tarlalarının yakılması bizi düşündürmektedir. Sabotaj olabilir mi? Elbette olabilir. Art niyet olabilir mi? Elbette olabilir. Ama görünen şu ki hiçbirimiz bu tür yangınlara karşı hazırlıklı değiliz. Özellikle elektrik hatlarındaki sıçramalar, kuşların elektrik hatlarına çarpıp oradan aşağı düşüp hem kendilerinin yanması hem de buğday tarlalarının yanması. Elektrik hatlarındaki arızalar, kopmalar nedeniyle yanan tahıl ya da buğday alanlarımız. Bütün bunlar olabilir. Bunlara karşı anlık, acil eylemler ortaya koymalıyız. O yangınları söndürebilmeliyiz. Bu konuda ne yazık ki çaresiziz ve perişanız. Ayrıca bu kadar büyük buğday krizinin, bu kadar büyük gıda krizinin, küresel ısınma ve iklim değişikliğinin, dünyadaki Covid-19 ve Ukrayna-Rusya savaşı nedeniyle bütün dengelerin alt üst olduğu bir dönemde Türkiye Cumhuriyeti'nin bu kadar zenginliği içerisinde büyük bir buğday krizinin yaşanma ihtimalinin olduğu bu tarihsel süreçte bu yangınların olmasını ne yazık ki doğru bulmuyoruz, olumlu bulmuyoruz ve bunların şüpheyle bakılması, tedirginlikle bakılması ve bu konuda kafa yormak gerekiyor. Yani bütünüyle tesadüfen giden bir süreç ve bu sürecin ülkeye ve gıdamıza verdiği zararları görüp buna göre geleceğe dair bir risk eylem planını ortaya koymamız gerekiyor. Bu yüzden il müdürlüklerini, ilçe müdürlüklerini ve Tarım Bakanlığı'nı acil eylem planına davet ediyoruz.